Daha gelmiyor.
Açma kapama düğmesi nerede?
Bunlar olması lazım.
Dur. Şimdi çevir düğmeleri bakalım.
Bu hızıdır.
Tepki yok ama.
Hı hı. Bu da
Şu sanki sıfır bir gibi Özcan. Tamam.
aynı.
Bu, şu.
Bunu bir açma kapama olabilir o.
Tamam. Şu an için bir tepki yok zaten. Işık yanmıyor.
Hı hı.
Tamam. Hiç altına girmeye bile gerek yok. Tamam, bu kadar. Değil mi? Tornavida izi var. Daha önceden açılmış o.
Yok, biz açtık Hasan abiyle de.
Nasıl açtık?
İşte.
Bak. Şuradan da bir tane yap Özcan.
O ne? Mikser mi?
Tamam. Öyle bir şey aşkım.
Özcan abi o mikser mi?
Evet.
Atlamışlar bunu.
Kart bu. Evet, kart yanmış. Tamam, o yüzden çalışmıyor. Tamam. Al bunu Özcan.
Renklerini unutmayalım diye.
Şurada da var.
Aha, kırdık onu.
Annemle ödev bitmedi yani ben.
Eskimiş ya, kırıldı hepsi.
Gibi.
Hı hı. Evet, bir tek şu yanmış işte.
Şurası yanmış. Yolu gitti herhalde muhtemelen.
Şu gitmiş büyük ihtimalle.
Tamam.
Nereden çıkıyor?
Elektronik kart üzerindeki malzeme kontrolü yaparken şu noktada bir adet diyotumuz, hemen şu altta bir adet diyotumuz, dirençlerimiz, bir de anahtarlama için bir adet tristörümüz var. Direnç kademesinde dirençleri hızlıca kontrol edebilirsiniz. Hemen ayaklarına değdirdiğiniz zaman üzerindeki renk kodlarıyla buradaki değerin birebir uyuşması gerekiyor. Buradaki dirençlerin kontrolüne baktığımız zaman örneğin buraya bir bakalım. seksen bir kilo ohm gibi bir değer gösteriyor. Buradan iki yüz yirmi volt hattı direnç üzerinden buradaki neon lambaya geliyor. Bildiğiniz gibi neon lambanın ayağına bir adet direnç bağlanıyor. Buradaki neon lamba iki yüz yirmi volt enerjisinin, e, olup olmadığını gösteriyor. Burada bir adet anahtarlama için tristör kullanılıyor. Tristörün bir ayağı buradaki puls dediğimiz uca bağlı arkadaşlar. Siz buradan puls butonuna her bastığınızda buradaki tristörle beraber anahtarlama işlemi yapılarak motorun anlık çalıştırılması sağlanıyor. Ben biraz sonra bunun dışına bir adet lamba bağlayacağım. Buradaki puls moduna her bastığımda lamba yanacak arkadaşlar. Buradaki anahtarlama işlemini de yapan buradaki tristör.
Abi şu.
Tristörün ölçüm işlemi yapılırken hemen kısa devre modunda ayakların kontrol işlemini yapabilirsiniz. Herhangi bir bip sesi duymamanız gerekiyor. Dilerseniz direnç kademesinde ölçüm yapabilirsiniz. Bildiğiniz gibi katot, anot ve gate şeklindedir ayakları. Burada Anot ve gate arası yüksek direnç göstermesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi bir mega ohm. Katotla gate arası daha düşük bir direnç göstermesi gerekiyor. beş kilo ohm gibi bir değer gösteriyor. Arızalı olan tristör kendini zaten yanarak ya da kısa devre şeklinde arızalanarak kendi durumunu belli ediyor. Şu an için tristörle ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Kart üzerinde yapmamız gerekli olan işlem, bizim iki yüz yirmi volt hattımız buradaki direnç üzerinden neon lambaya gidiyor. Buranın çalışması ile ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Dirençlerimizde herhangi bir yanıklık yok. Kopma, hasar yok. Tristörümüz çalışıyor. Kart üzerinde diyotlarımız çalışıyor. Örneğin diyotta kontrolünü yapalım. Diyotu diyot kademesinde bakıyoruz. Katot ve anot arasında istenilen beş yüzlü değerleri göstermesi gerekiyor. Ters yönde değer göstermemesi gerekiyor. Bu tarz sağlamlık kontrollerini her videomda gösteriyorum arkadaşlar. Direnci direnç kademesinde, diyodu diyot kademesinde ölçmeniz gerekiyor. Bizim buradaki neon lamba üzerinden direnç üzerinden gelen hat iki yüz yirmi volt hattına buradan kopmuş. Buranın birleştirilmesi gerekiyor. Onarım işlemini yapalım. Buradaki hatları birleştirelim. iki yüz yirmi volt soket uçlarının lehimlerinin tazelenmesi gerekiyor. Buradaki hatların birleştirilerek kartımızın kontrol işlemini yapabiliriz. Kartımızı kısa devre modunda kontrol ediyoruz. Hemen bu noktadaki iki yüz yirmi volt soketleri patlamadan dolayı kopma olmuştu. Hemen bu hattan şu noktaya kadar iletim sağlandı. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi test işlemimizi yapabiliriz. Patlamadan dolayı sadece buradaki soket uçlarında açılma olmuş ve hat koptuğu için iletim sağlanmamış. Bu nedenle kart çalışmıyordu. Buradaki malzemelerle ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Enerjimizi verdik. Kartımızın testini yapıyoruz. Buradan neon lambamız yandı. On off modunda lambamız çalıştı. Kapatalım. Pulse moduna basalım. Buradaki motor çıkışlarına lamba bağladım arkadaşlar test edebilmek için. Enerjimizi verdiğimizde neon lamba çalışıyor. Mutfak robotunun on off anahtarına bastığımız zaman cihazımızı açıp kapatıyor. Bildiğiniz gibi pulse modu kısa anlık çalıştırmak için kullanılan buton. Buradaki buton da çıkış veriyor. Şu an için kartımız çalışır duruma geldi. Lehimlerini tazelemiş olduğumuz kartın kablo uçlarını doğru bir şekilde taktık.
Olmadı.
Kademe anahtarımız çalışıyor. Tamam.
Şunları da yerine yerleştir. Ha.
Hocam şuradan tam oturmadı. Şuraya önce oturdum. Heh.